Bu romanın öncülü Deli İbrahim Divanı. Orada evet bir deniz meselesi, deniz insanları, deniz insanlarıyla toprağın arasındaki ilişki ve çelişkiler, toplumsal çelişkiler tartışılıyordu. Bu da bu romanda aslında Deli İbrahim'in öncülü olarak toprak meselesini ele alıyor. Batı Anadolu'da ki 17. yüzyıldan itibaren başlayan, daha evveli de var mutlaka ama toprak, toprağa bağlı mülkiyet sorunları, tüm bunlara bağlı sınıf çatışması, kavgalar ve tarihin akışı ve bu arada tabii tarihsel olayların arka arkaya patlamasıyla birlikte bir hikayenin içinden yola çıkma meselesi. Yani böyle bir defada sayamayacağım kadar çok kaynak okudum ve karıştırdım aslında. Dolayısıyla bu biraz uzun döneme yayılan bir roman oldu benim için. Yani aşağı yukarı 4 yıl, 4,5 yıl üzerinde çalıştım ve hikayeyi de parçalara ayırarak çalıştım ve yazdım. Sonra devam ettim. Örneğin önce 17. yüzyıl, 18. yüzyıl Batı Anadolu'daki toprak meselesini çalıştım. Orada daha çok iktisat tarihi hocalarından destek aldım literatür konusunda. Epey bir tez ve kitapla orada çalıştım üzerinde. Notlar aldım. Sonra yazmaya başladım. O bölüm bittikten sonra bundan defa Birinci Dünya Savaşı'nın belli dönemlerini anlatacağım için örneğin Çanakkale Savaşı'nı çalıştım. Savaş tarihi uzmanlarıyla, denizcilik tarihi uzmanlarıyla oturup biraz onlarla çalıştım ve onlardan aldığım kaynakça üzerine incelemelerde bulundum. Daha sonra da Kurtuluş Savaşı ve yine Batı Anadolu'daki Kurtuluş Savaşı tarihi üzerine çalıştım. Hepsini böyle parçalara ayırarak daha sonra da bir hikayenin tamamına monte etmeye çalışarak geçti zamanım aslında. Ya bir kere bir sinematografik bir tarafı olduğunu düşündüm. Romana öyle başlamanın. Bir de yani ismiyle de bağlantısı var. Nisan ayı buğdayların tam yetişmeye başladığı bir dönem ve aynı zamanda hava, iklim ilişki, yani iklimsel sıkıntıların da üreticiler için yoğun olduğu bir dönem. Ve işte buğday, Nisan fırtınaları, Çanakkale Savaşı ve dolayısıyla kitabın çıkış tarihi de <laughs> aynı tarihe çakıştı aslında.
Arap Ali aslında Batı Anadolu'daki 18, 19. ve 20. yüzyılın başındaki en yoksul köylüleri temsil ediyor. Bunlar topraksız ve kökenleri de kölelik. Hiçbir şey olmayan toprak işçileri aslında. Ve en alttakileri temsil ediyor. Ve en alttakiler aslında işte hem Birinci Dünya Savaşı'nda hem de Kurtuluş Savaşı'nda ki dönemde savaş iş gücünde de aslında yer alıyorlar. Yani bir anlamda tarih onların hikayesi ama en alttalar ve hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. O yüzden hikayenin de temel direği Arap Ali ve ailesi aslında. Yani Adnan Bey de aslında orada ikonik bir şey, figür. Yani oradaki sınıf savaşının bir tarafı. Deli İbrahim'de de eczacı aslında o. Eczacının öncülüğü Adnan Bey ve onlar işte daha önceki dönemden itibaren toprak sahipleri olarak beliriyor. Ve devam ederek o sınıf mücadelesindeki o taraf oldukları pozisyonları geleceğe taşıyorlar. Adnan Bey daha sonra muhtemelen Adnan Bey ve temsil ettiği taraf, mesela Cumhuriyet Halk Partisi içinde bir tarafı temsil ediyor. Daha sonra onun içinden çıkan Demokrat Parti'yi ve Merkez Sağ'ı temsil ediyor. Yani aslında o bir nüveyi ifade ediyor. Kırmızı Buğday bizim hikayemiz aslında. Yani 200 yıllık her ne kadar Batı Anadolu odağında geçiyor olsa da bizim hikayemizi anlatıyor. Yani bu bizim hikayemiz aslında ve kendi kollarımızla yazdığımız hikayemiz. Aynı zamanda hem yendiğimiz hem de yenildiğimizi anlatan bir hikaye. Kurtuluş Savaşı bir halk savaşıydı. Orada toplumun en yoksulları en önemli aktörler olarak katıldılar. Ama savaşın sonunda ve devamında o savaşın mağlupları arasında kısmen yer aldılar. Bu biraz da bizim hikayemizi anlatıyor.